Hala romantizmi elden bırakmayanlar var.
Çıtayı çok yükseltiyorsunuz.
Harika.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Lütfen yükseltin, lütfen, lütfen.
Yapmayın kardeşim.
Hassasiyet istiyorum.
Şu kaç para biliyor musun şu hadise?
Beyler evlilik teklifinde yaratıcılıkla sınır tanımıyorlar.
Ha.
Bakın nerede gelmiş bu teklif.
Hadi yüzük bir de kayboldu gitti, bir masraf daha.
Serin sularda evlilik teklifi. Evlilik teklifi yaparken sevdiğini şaşırtmak isteyenler bazen havada, bazen karada, bazen de suda sürpriz yapıyor. İbrahim Can Kahraman da kız arkadaşı Melek Nazikoğlu'yla Muğla Fethiye'ye tatile geldi. Çift beraber dalış kursuna yazıldı. Eğitmenlerle 5 metre derinliğe indiklerinde önceden hazırlanan "Benimle evlenir misin" yazılı pankart açıldı. Evet cevabının ardından tek taş yüzük takıldı. Çiftin mutlu anları sualtı kamerasına yansırken bize de bir ömür mutluluklar dilemek düştü.
Var ya, gerçekten harikasınız.
Vay be, vay be, vay be.
Ay.
Hadi bakalım. Gerçekten romantizmden öleceğiz bugün.
İbrahim Can Kahraman, Melek Nazikoğlu'na Muğla Fethiye'de tatile geldiler.
Sarıldık.
Beraber dalış kursuna yazıldılar. Bak her şey organize edilmiş. Yaratıcılık. 5 metre derinliğe indiklerinde önceden hazırlanmış "Benimle evlenir misin" pankartı.
Yukarıda da olabilirdi.
Ay çok güzel.
Hayır diyormuş değil mi? <laughs> Vallahi bir yastıkta inşallah suların içinde. Suda doğum hadisesi son derece önemli. Belki onu da yaparlar. Su hayatınızdan eksik olmasın güzel kardeşlerim.
Şahane.